Hı hı.
Bakayım. Ben geri zekalı oraya pusmuş aptal.
Enes Baba.
Var zaten orbalıyor. Kafayı yedi.
Delirdin sen. Enes'e bak. Enes'in taktiği.
Oha. Orası mı Enes?
Değil.
Ya mal oldum bir an çünkü.
Harbi demedim öyle bir şey.
Double door geçti bir tane. B C oyun.
Reyna'ya seksen vurdum.
Çok bir tane vurayım şu adama.
<laughs> Şuran döndü işte.
Double door önü.
Çok çok kötü durumdayım. B B.
Lan ya.
Ay.
Nereye gitti? Çok nişangah var ama burada. Gelme lütfen. Sen görüyor musun benim crossları?
E, kırmızı.
<laughs>
Ya gir, kimden korkuyorsunuz oğlum?
Ben vurmuyorum adam ben.
Ya
Nerede yapmadım hiç.
Göster. Evet, burada var. Hop, bu bir. Long'da.
Varsa söyle, orada geleceğim ben.
Kanka öleceğim.
Çok sinirlendim ben bu bir için.
Ya
Kanka Spike nerede? Denerim de bilmiyorum.
kanka bir dursana iki dakika.
ben ay, olmaz o.
Ne vurdum lan?
Ya ben çok yok onun Onu da
Allah Allah, sikerim anası. Dur lan. Amına kodumun çocuğu seni ya. Koruyorum seni.
Ay Allah kahretsin ya.
Ölüm mü geldi? Al amına kodum çocuğu. Heaven var. Amına kodum çocuğu yat. Kijo diyor oğlum. Ha, gel kur.
Ya kim o?
Kanka.
Aptal orospu çocuğu ya.
Gir. Backside. Avını s- Kaç tane atıyorsun orospu çocuğu?
Ya
Nasıl ölmüyor kanka ya?
Kuralını sikerim. Al beni, al beni. Orospu evladı. İzledin mi kanka?
oha Enes ne yaptın?
Hı, kanka amına kodumun oğlu. <laughs>
Ellerimde güzel. Yüce mi? <laughs>
Kanka gelin.
Oyun B B B B oyun B. Olacaklar. Hile var görüyorum ben. Kimdi bana bakmak mı anlıyorsun? Reis olsam hepinizi vuracağım ama piç kurları.
Ne yaptın amına koyayım? Yo başlamadı.
Ya dönerse? Dönerse senin midir?
<laughs> Dönmezse senin. Tık öldü.
Gördüm. Ya H S yedin.